Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Niye böyle bir açılış yapıyorum? Niye burada bir makas var? Çünkü burada bir adet gratis indirimden yapmış olduğum alışverişim var. Bunun hikayesi biraz komik çünkü yani indirime girdi gratis. Hala indirimde biliyorsunuz. Ama alsam mı almasam mı diye böyle düşünürken aslında almam gereken şeylerin çoğu. Poponu çekecek misin acaba? Poponu çek de yüzünü görsünler. <laughs> Gel böyle. Ee, tam böyle alıp almamak arasında kararsızken al, gerçekten almak istediğim ürünler tabii ki de tükenmişti. Çünkü baya baya bir indirimdeydi. Dolayısıyla ben de hani alayım bulunsun dediklerimi ucuz olduğu için aldım açıkçası. Diğer teftişçim de geldi çünkü o bir kargo canavarı. Şöyle beraber sizinle açalım. Hatta kolyeyi bence boşaltayım, bunları vereyim. Çünkü şu alandan bu arkadaşlar çıkalım, daha güzel bir video olsun. Burada faturam var. Dur anneciğim, ben çıkartayım, olur mu bebeğim? Dur kuzum, dur kurban oldum, dur. Hadi bakalım. Hop. Evet, şu an bayağı bir müsaitiz arkadaşlar. Şimdi başlıyorum hemen. Her daim indirimlerde aldım. Tabii ki de orkid, yani orkid olmazsa olmaz bir kadının ihtiyacı. Ucuz deyince ben de çatıp alıyorum. Stok yapmakta fayda var. Her daim kullanılan bir şey olduğu için. Hemen şöyle e, orkidin fiyatını bulayım. on dört lira. En uzunu dört numarası. on iki liraya geliyordu. Ben de hemen aldım tabii ki de. Kaçar mı? Kaçmaz. Hemen e, şurada size göstereyim. Bir adet e, fırça düzenleyici aldım. Çok fazla fırçam vardı. Hani şu Eclipse'in fırçaları tamam hani fırçalık olarak kullanılıyor biliyorsunuz ama çok fazla kalınlaştı. Dolayısıyla ben de bir tane bu şekilde alayım dedim. Hatta beraber açalım kutusunu. Umarım kırık vesaire değildir. Şu şekilde. Anneciğim izin ver. Hadi. İzin ver bebeğim. Bu video çok zor bir video olacak. İn bakayım. Hı. Şu şekilde göstereyim size. Şuraya fırçaları koyuyorsunuz. Buraya fondöten vesaire koyabilirsiniz bir şekilde. Şöyle. Güzel. Ve ben bunu bayağı ucuza geldi bu arada bu. altı kırk sekiz. Hiçbir şey değil. Şimdi gelelim. Şurada bir sürü, biliyorsunuz ben maske yapmayı çok seviyorum. Daha önceki gratis indirim, Rossmann indiriminde e, videolarına denk geldiyseniz eğer orada görürsünüz zaten. Bu yağı hani kontrol eden, yüzünüzdeki yağ kontrol eden bir maske. Yoğun nemlendiriciyle cildi besliyor ve onarıyor diyor. Bu da anti-aging yüz maskesi.
Bu arkadaşımızla gözenek kontrolü için yüz maskesi. üç liraya geldi gibi düşünün. iki altmış üç lira hepsi. Şimdi gelelim şu arkadaşa, Pastel'in Sunlight Highlighter'ı. Kit bir sekiz lira bu arada bu. Beaulis'in far bazı on bir liradan dokuz liraya düşmüş. Aa, işgal edildi videom. İşgal edildi videom. İki tane kız çocuğu olunca böyle oluyor. Sonra arkadaşlar gelelim. Şöyle gene Beaulis'in siyah bir eyeliner'ını aldım. Flormar'ın e, dudak kalemlerini aldım şu şekilde. Beaulis'in Blush Palet diye e, şunu bir açayım, hemen göstereceğim size. Üçlü blush paletini aldım. Burada gördüğünüz üzere bir tık gene böyle pembe tonları ama bir tık da şunlar şeftali gibi aslında. Şu birazcık daha böyle simli. Bunları zaten denerim. Denediğimde de hani gösteririm. Şimdi swatchlayacağım zaten size. Ayrıca hani yüzümde nasıl duruyor diye isterseniz de bir video çekebiliriz. Hani almış olduğum ürünlerle alakalı bir makyaj da yapabiliriz. altı seksen ikiye düşmüş. Böyle bunu yapmadan olmaz mı? Çok seviyorum.
Beaulis'in tekli farı. Biraz içerisinde kızıllık olan bir far. Yumuşacık bir yapıya sahip. Bu da daha çok bronz e, içerikli bir far. Dediğim gibi gerçekten inanılmaz bir yumuşaklığa sahip bir far olmuş.
Kontür fırçasıyla başlamak istiyorum. Küçücük zaten. Şöyle göstereyim. Tamamen bir avuç, yani başından sonuna kadar şöyle göstereyim. Küçük.
Fırçası yani ne yumuşak ne sert, öyle söyleyeyim. Denemem lazım yani, çok emin olamadım. Ne kadar yayar. Yayar, konuşamadım. <laughs> Yayar. Güzel dağıtır. Emin değilim ama deneyeceğim. Yorumlarımı kesinlikle sizinle paylaşırım. altı seksen iki. Rengine bayıldım. Çok güzel değil mi? Bakar mısınız? Güzel. Fırçası da çok güzel. Bu gölge fırçası. Karıştırma fırçası. Şu şekilde. Ay burası çok güzel. Yumuşacık. Çok iyi. Yani şununla baktığım zaman bu daha yumuşak. Aynen. Bu birazcık daha geniş buna göre tabii ki de. yüz kırk iki liraya aldım. Ve hani yaklaşık bir yüz lira falan da bir indirim vardı. Bence bayağı uyguna geldi. Dediğim gibi çok almak istediğim ürünler vardı ama bir yerden sonra da maddiyat işin içine giriyor tabii ki de. Bir de zaten olmayınca da alamıyorsunuz. Bunları bir deneyeceğim. Hatta beraber dediğim gibi belki de bir makyaj bile yapabiliriz. Umarım severek izlemişsiniz. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.